Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün daha önce hiç görmediğiniz dünyanın en sıra dışı yataklarına bakacağız. Eğer kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde dünyanın en sıra dışı yatakları nelermiş görelim. Bu bir hastane yatağı değil mi? Hastane yatakları tam olarak böyle olmuyor muydu? Bu yatak aynı zamanda bir koltuğa dönüşebiliyor. Kesinlikle hastalar için tasarlanmış olduğunu düşünmekteyim. Ama koltuğa dönmüyormuş ki bu. Tuvalete mi dönüyormuş? Aa. Hayatımda gerçekten ilk kez böyle bir yatak görüyorum. Umarım bu yatak yatağa bağımlı insanlar için tasarlanmıştır. Onun dışında gerçekten bu yatağı kullanan insanları düşünmek dahi istemiyorum. Kendi kendine toplanabilen bir yatak mı? Gerçekten bunca zaman boyunca neredeydin sen ya? Bence benim gibi birçoğunuz yatağı düzeltmekten hoşlanmıyorsunuzdur. Çünkü zaten geri yatacağız. Ben niye o yatağı toplayayım? Ben zaten günümün belli zamanlarında yatağa yatıp ve kalkarım. O yüzden toplamamın hiçbir anlamı yok. Net bu kendi kendine düzenlenen yorgana ihtiyacım var ya. Ama bu gerçekten işte ihtiyacım olan bir yatak ya. Yatağın sıcaklığını değiştirebiliyorsunuz. Kış aylarında yatağı körüklerim, yatağım alev alev olur. Yaz aylarında da buz gibi yaparım. Of. Gerçekten bu zamana kadar ihtiyacım olan tek şey senmişsin ya. Evet, bu yatak da mumya veya Drakula gibi uyumayı sevenler için tasarlanmış bir yatak olsa gerek. Neden ayakta uyuyayım ki? Kimin aklına geldi böyle bir yatak yapmak acaba? Bu bir kanepe şeklinde dizayn edilmiş bir yatak. Aa, masaj koltuğu aynı zamanda yatak olabiliyor. Ay net ihtiyacım var var ya böyle bir yatağa. Yalnız hayatımda gördüğüm en cool teknolojilere sahip olan yatak bu olabilir. Şuna bakın, Bluetooth'la bağlanabildiğiniz hoparlörü var. Sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz, hava sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Bu kadar fonksiyonlu bir yatak ucuza da gitmez diye düşünmekteyim. Net milyonerlerin falan kullandığı yataklardandır bu. Bu yatak geceleri sizin nefes hareketlerinizi kaydediyormuş. Böyle bir yatağa ihtiyacım var mı bilmiyorum. Biraz sanki ürkütücü görünüyor ama yatak nefes hareketimi almasa da olur sanki ya. Aranızda benim gibi gündüz uykusunu sevenler var mı yorumlara. Bu yatakta gündüz uyuyanlar için ve karanlık bir ortam tasarlamak için yatağın çevresine konulan bir perde sistemi. Aslında bu yatağın içine kendimi güvenli hissedebilirdim ya. Ama umarım bir yerlerden hava giriyordur çünkü biraz nefessiz kaldım şu an baktıkça. Eğer yatakta bir şeyler izlemeyi seviyorsanız bu yatak tam olarak size göre. Resmen sinemayı yatağımıza getirmişler. Yatağın her tarafına projeksiyon perdesi koymuşlar ve projeksiyondan yansıtılan şeyle bir şeyler izleyebiliyorsunuz. Yatağı sabitleyen bir okuma ışığı koymuşlar. Aynı zamanda yatağın kenarında makyaj aynası var ve içine bir şeyler koyabileceğiniz kutular var. Gerek var mıydı böyle bir şey ya? Aşırı gereksiz buldum şu an. Masaj başlığı var ve yatağın bir kısmını masa olarak kullanabiliyorsun. Yatağın içine resmen salonu sığdırmışlar. Bu yatak sayesinde yataktan kalkmadan yedi yirmi dört yaşayabilirim. Priz soketi bile koymuşlar ya. Uyurken elektrik çarpar. Nasıl güvendiniz böyle bir olaya? Yatağın içine gizli bir kasa bile koymuşlar. İnanamıyorum şu an.
Salıncaklı bir yatak mı? İşte böyle bir yatakta uyumak isterim şahsen. Sanki anne kucağında ninni söylermiş gibi mışıl mışıl. Oh. Sallanarak uyumak gerçekten dünyanın en keyifli şeyleri olabilir. Bu yüzden hamakta uyumaya bayılıyorum eğer siz de benim gibiyseniz yorumlara. Ama bir yerden sonra sallanmak azıcık mide bulandırabilir. Sürekli olarak bu yatağı kullanmam ama ekstra bir yatak olarak kesinlikle kullanışlı bir şey. Kanepeden yatak mı? Ranza mı yaptık? İnanamıyorum şu an. Aa. Evinize sürekli yatan misafir geliyorsa bu kanepeden kesinlikle almalısınız. Ama bana hiç güvenilirlik vaat etmedi ya. Ya ben altta uyurken üzerime biri düşerse? Aa, evet, hayatımda hiçbir şekilde yatmayı düşünmeyeceğim bir yatak görüyoruz şu an. Tam olarak yatak beni içine çekip nereye götürüyor aşırı merak ettim gerçekten.
NANI?
Hayatımda hiçbir su yatağına yatmadım, aşırı merak ediyorum. Acaba nasıl bir duygu? Böyle böyle sallanıyor muyum yattığım zaman? Ve acaba gerçekten rahat mı? Şu an bayağı rahat olduğunu düşünüyorum ya. Bu nasıl bir şey? Yatak hareket ediyor. Yatağın içine cin kaçmış ya. Niye bütün yastık yorgan hareket ediyor şu an? Evet. Kesinlikle yatmayı hiçbir şekilde istemediğim bir yatak. Bu yatakta yatsam yastık yorgan gece beni boğar ya. Oo, havadan inen bir yatak. Yalnız aşırı cool görünüyor ve kesinlikle aşırı pahalı olduğunu düşünüyorum bu yatağın. Yer tasarrufu açısından gerçekten muazzam bir yatak. Uyku mu geldi? Bas düğmeye yatağın insin. Evinde yer mi yok? Uykudan uyandın mı? Bas düğmeye yatağın tekrar yukarı çıksın. Aşırı modern ve cool bir yatak. Bu evde her şey tavandan geliyor baksanıza. Komodinler bile tavandan geliyor. Ne? Bunun gerçek olduğuna inanmak istemiyorum şu an. Havada uyuyan biri mi? Aura ışıklarıyla tasarlanmış bir yatak mı? Çok enteresan. Sadece ışıkların üzerinde uyumak elektrik çarpıntısına karşı beni biraz korkutur. Ama çok güzel görünüyor gerçekten. Aynı zamanda yatağınızdan müzik de geliyor. Vay. Disko topu gibi yatak tasarlamışlar. Nedir? Evet, klostrofobisi olanlar böyle bir yatağa giremez kesinlikle. Yalnız ne güzel bir şey. İçine girdiğin zaman sanki galaksinin içindeymişsin gibi. Hafif baş dönmeli bir yatak macerası olabilir. Yalnız şu an hayatımda gördüğüm en cool şezlonga bakıyoruz. Şuna bakın. Ay ne güzel bir şeymiş ya. Bu araba yatakları bizim zamanımızda vardı ama bu gerçek bir araba yatağı. Yani hareket edebilen bir araba yatağıymış. Sanırım böyle bir yatağa ihtiyacım var. Düşünsenize yatarak istediğiniz yeri seyahat edebiliyorsunuz. Dünya en güzel şey olabilir bu. Sivrisineklerden korunmak için tasarlanmış bir hamak gibi bir yatak gibi bir şey, evet. Hamak gibi böyle salıncaklarda sallanmak gerçekten bana aşırı keyif veriyor. Ve güzel bir havada, temiz bir havada burada uyumak. Of. Az önce dediğim gibi sallanmayı çok sevdiğim için bu yatağa da net ihtiyacım olabilir. Ama bir yerden sonra gerçekten hafif mide bulandırıcı bir durum yaşanabilir ya. Sallan sallan da nereye kadar?
<laughs> Azıcık da bir dur. Bu bir prenses odası mı, yatağı mı? Acaba bu odayı yapabilmek için ne kadar harcadınız? Gerçekten inanılmaz bir şey. Aynı zamanda kaydırağı falan var ya. Bu da baby girl'ler için tasarlanmış bir yatak odası. Her şey pembe ve peluş. Aslında güzel bir yatak odası ama duvarların bu kadar peluş olması beni azıcık baydı. Ve bu odada tozdan astım olma olasılığın o kadar yüksek ki sürekli duvarları süpürmen gerekir. Hayatımda gördüğüm en büyük yatağa sahip bir abla. Yalnız orada net bir yirmi kişi yan yana sığarak yatar ya. Abla bu yatakta tek kişi mi yatıyormuş? Yalnız bu manzara nedir? Of. Of. Nasıl bir yatak böyle ya? Üzerine cimillik koyduğum bir yatak, evet. Yeni gelin yatağı herhalde bu. <laughs> Evet, çok tuhaf. üç yüz altmış derece dönebilen bir yatak mı? Başım döner ya bu yatakta. Bu yatakta uyuduğunuzda dakika başı kusma ihtimaliniz o kadar yüksek ki. Almayın. bin dokuz yüz elli temalı bir hotel room'u. Oy, yatağa bakın. O arabanın güzelliği nedir ya? Aşırı güzel. Tam benlik bir oda ya burası. Tuğlalardan bana yatak yapacağınızı söylemeyin lütfen. Harbiden şu an bir şeyler inşa ediyoruz ya. Çimento döktük. Harbiden yatak yapacağım demeyin. Cam. Evet, yatak başlığını gördüm arkadaşlar. Bu bir yatak. Tam olarak sınavlara hazırlandığım zamanlar ben ya. Uyuduğum yatak şekli budur. Yerlerde yatardım, evet. Bir akvaryumun üzerinde yatacağımızı söylemeyin lütfen. Harbiden. Aa, kumunu mumunu koyduk, suyunu doldurduk. İçine balığı da at da tam olsun ya. Bu nasıl bir ortam ya? Ee, üzerine cam koydu bir de. Evet, iyi geceler abi ya. <laughs> Aşırı korkunç ve rahatsız edici bir yatak ya bu. Space room mu? Bu bir uzay yatağı. Yani su yatağı. Ay, çok merak ediyorum gerçekten. Acaba nasıl bir his? Evet, sanki bu bir yataktan çok hamağa benziyor ama uyuyan kişinin surat ifadesine de bakarak bayağı rahat gibi. Yine metrekaresi kesinlikle çok az olan bir odadayız ve yer tasarrufundan faydalanmak için böyle bir yatak inşa etmişler. Yalnız o yatağın altında laptop, televizyon ve tablet varken nasıl onların üzerinde uyuyabiliyorsun? Gerçekten akıl sır erdiremedim. Ya yatağı iki santimetre aşağı yaparsan onlar kırılırsa? Bilmiyorum, bazı şeyleri ben mi çok daha fazla düşünüyorum? Gerçekten anlayamıyorum. Yine üç yüz altmış derece dönebilen bir yatak mı? Evet. Yuvarlak yataklardan hiç hoşlanmıyorum ya. Çünkü ayaklarım yataktan çıkınca aşırı rahatsız oluyorum. O yüzden boyuma göre bir yatak lütfen. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün daha önce hiç görmediğiniz dünyanın en sıra dışı yataklarına baktık. Siz bu yatakların hangisinde yatmak istiyorsunuz yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.